Emir İnşaat Kahramanmaraş'ta 5 aydır hizmet veriyor. Sektörde 8 yıllık bir tecrübemiz var. Özellikle Akdeniz bölgesinde Antalya, Muğla, Fethiye, Bodrum. Akdeniz bölgesinde inşaat sektöründe birçok yenilikleri bünyemize kattık. Sonunda Allah nasip etti, biz kendi yerimizi açtık. Neler yaptık? Birçok büyük 5 yıldızlı otellerin proje müdürlüğünü yaptık. Aynı zamanda inşaat yapım malzemeleri alanında kendimizi geliştirdik. Üretim konusunda bayağı bir tecrübe kattık kendimize. Ki Allah'ın nasip ederse inşallah önümüzdeki süreçte Kahramanmaraş'ı çok güzel projeler bekliyor. Şöyle söyleyeyim Adem Bey, çünkü biz buranın insanıyız, biz buranın çocuğuyuz, Kahramanmaraşlıyız. Aslen Başkonuş'tanım ben. Şöyle bir durum var. Kahramanmaraş bu konuda esnaflık konusunda biraz daha zayıf olduğunu düşünüyorum. Ki geçen gün sizler de ziyaret ettiniz, geldiniz, yemek vermiştik, bir yemek organizasyonumuz olmuştu. Orada da dile getirmiştim. Gençlerin önünün açılması taraftarıyım. Çünkü mükemmel bir potansiyel var gençlerde ve gençlere imkan tanınmasının tarafındayım. Girişimiz Çelik Kapı'yla oldu. Çelik Kapı'da kendimize güvenimiz tam, özgüvenimiz tam. Türkiye'de olmayan faydalı model patentini de aldığımız, birçok müşterilerimizin logolarını CNC ile kapılarımızın üzerine işliyoruz. Talep üzerine kapılarımızın üzerine yine LED'li sensörlü spot yerleştiriyoruz. Bu insanları daha daireye girmeden cezbetmesini sağlıyor. Bahsettiğim gibi Akdeniz'de birçok müşterimiz buna sıcak baktı. Kahramanmaraş'ta birçok yine müşterimiz sıcak baktı. Çok güzel ilgi, alaka gösterdiler sağ olsunlar. Bugün için çelik kapıyla girdik. Çünkü en iyisini yapma taraftarıyız her zaman.
Evet.
Her ne işi yapıyorsak, hangi sektörde faaliyet gösteriyorsak biz o sektörün en iyisi olma yolunda gayret sarf ediyoruz. Amacımız da inşallah sadece çelik kapıyla sınırlı kalmak değil. Emir Yapı Grup olarak düşünüyorum. Allah'ım nasip ederse Kahramanmaraş'taki esnaflarımız elimizden tutarlarsa, gelir ürünlerimizi görür, beğenirlerse, çünkü kişiye özel çalışmalar yapıyoruz. Biz katalogla sınırlı değiliz. Katalogların dışına hayal gücüne güveniyoruz. İstediğiniz modeli istediğiniz şekilde çizebilirsiniz ve biz sizin çizmiş olduğunuz kapıyı üretebiliyoruz.
Zaten klişe şeylerin dışına çıkmak, Maraş'ı niye seçtiniz dediniz, işte bunun için seçtik biz zaten. İnsanlara alışılagelmiş şeylerin dışına çıkartabilmek, biraz daha farklı ürünler göstermek. Sadece alternatif sunmak değil, alternatifi kendileri üretmesi taraftarıyız. Biz çiziyoruz, siz beğeniyorsunuz veya beğenmiyorsunuz, tekrar çiziyoruz. Siz beğenene kadar çiziyoruz. Evet. Beğendiniz, yapıyoruz. Gelip evinize montajını yapıyoruz. Siz güle güle kullanıyorsunuz. Birincisi biz Kahramanmaraş'ın çocuğuyuz dediğimiz gibi. Bizim kapılarımız 2 yıl değil. Ben kapılarımın ömür boyu arkasındayım Allah'a şükür. 5 aylık kısa bir süre oldu dediğimiz gibi. Destek veren abilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. İsimlerini hatırladığım kadarıyla saymaya çalışayım. Hatırlayamadıklarım abilerimden özür diliyorum. Kusurumuza bakmasınlar. Mayzel İnşaat var, Ömer Yıldız. Ömer Bey'le çalışıyoruz. Mintaş İnşaat Göksel Bey, Göksel Gözükara. Aynı zamanda Aksay İnşaat Ökkeş Say Bey'le çalışıyoruz. Demkay İnşaat İmirza Demir, Ali Kaya abilerimizle çalışıyoruz. Alpka Alper Kahya abimizle çalışıyoruz. Yurdagül İnşaat Fatih Yurdagül'le çalışıyoruz. Gibi birçok firma, birçok perakende de var daha. İsimlerini sayamadığımız abilerimiz dediğimiz gibi kusurumuza bakmasınlar. Çok güzel projeler var Kahramanmaraş için. Artık bahsettiğimiz gibi Maraş kendisini aşmaya başladı. Nasıl aşmaya başladı? Birçok müteahhitlerin zaten çocukları mimarlıkta, işte inşaat mühendisliğinde, yani bu işin teknik boyutunu, donanımını artık kendi bünyelerine katıyorlar. Bu da çok güzel bir şey baktığımızda. Ben şunu demek istiyorum bir çelik kapıcı olarak. Birçok müteahhitimiz işte 2+1 yaptığı kesim, yaptığı yerler var. Aynı firma 4+1, 5+1 ultra lüks daireler de yapıyor. Şunu demek istiyorum. 2+1 dairede takılan kapıyla işte 4+1'deki takılan kapı 1 olmasın gibi bir izlenim oluyor. Sonuçta 2+1 de yapsa X yaptı, 4+1 yapsa da X yaptı. Yani bence insanlar kaliteyi ön plana çıkarmalı artık. 2+1 yaptığında da en kaliteli malzemeleri kullanmalı. 5+1 yaptığında da en kaliteli malzemeleri kullanmalı. Her firmanın bir duruşu olmalı bence. O duruşunu lanse edebilmeli insanlara.
Son olarak Kahramanmaraş halkına şunu söylemek istiyorum. Yerimiz Binevler'de, Binevler Kavşağı'nda ki bundan sonra zaten tabelalarımızı, levhalarımızı, totemlerimizi birçok şantiyede, birçok binada görecekler. Aynı zamanda bizi sosyal medyadan da takip edebilirler. Web sitemizden de takip edebilirler. emiryapıgrup.com. Çok teşekkür ediyorum Kahramanmaraş halkına, sizlere, Aksu TV'ye. Allah razı olsun. İnşallah bundan sonraki süreçte sürekli olarak gündemde kalacağız.